Dinine bağlı, Allah yolunda infak eden bir tüccardı. Sergilerden bazılarını satın almak için uzak bir şehirde önemli bir müzayedeye gidiyordu. Yoldayken müzayede yerine varmadan yarım saat önce bir araba kazasına tanık oldu. O anda aklına Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi geldi. Kişi Müslüman kardeşine yardım ettiği sürece Allah da ona yardım eder. Arabasını durdurdu ve tanımadığı bu kişiyi aracına aldı. Hemen bir hastaneye götürdü. Doktorlardan biri ondan bazı zaruri ilaçları getirmesini istedi. Denilenleri hemen aldı geldi. Yaralının yanına oturup sakinleşinceye kadar yanında kaldı. Müzayedeye gitmek nasip değilmiş diye düşündü. Buna da hamd ederek akşama kadar hastanede kaldı. Yaralının iyi olduğundan emin olduktan sonra evine dönmek için yola çıktı. Issız denilebilecek bir yerde arabası bozuldu. Tamir etmeye çalışsa da yapamadı. Etrafta bulunan 3-5 evden birinin kapısını çaldı. Tüccar olduğunu ve yolda kaldığını söyledi. Sabaha kadar burada kalmak zorundaydı. Ev sahibi onu içeri davet etti. Bu ev sahibi fakir biriydi. Eşi ve 7 yaşında bir çocuğu vardı. Ev iki odalıydı. Birinde kendileri, diğerinde de çocukları kalıyordu. Ev sahibi tüccarla konuşmalarından onun yanında çok parası olduğunu anlamıştı. Konuşmadan sonra ev sahibi eşiyle kaldığı odaya, tüccar da çocuğun odasına geçti. Ev sahibinin eşi, bu yoksullukla nereye kadar yaşayacağız? Bu adam belli ki zengin biri. Bizimse onun parasına çok ihtiyacımız var. Bir gün tok, 3 gün aç gezeriz. Ayağımıza güzel bir fırsat geldi. Hadi git, onu öldür. Parasını al da biricik oğlumuzla beraber hayatımıza devam edelim. Öldürdükten sonra da onu vadideki bir çukura atarsın. Kimsenin de haberi olmaz, dedi. Kocası önce tereddüt etti. Fakat eşi onu bir şekilde ikna etti. Adam misafiri öldürmeye ve parasını almaya karar verdi. Saat gecenin 3'üydü. Etrafta çıt yoktu. Zifiri karanlıktı. Adam hançerini çıkardı. Misafirin kaldığı odaya yöneldi. Parmak uçlarıyla yürüyordu. Eşi de arkasından onu cesaretlendiriyordu. Sonra karı koca misafirin geceyi ihya edip Allah'a dua ettiğine şahit oldular. Geri dönüp misafir uyuyuncaya kadar beklemeye karar verdiler. Sabah ezanı ile birlikte misafir ev sahibinin oğlunu namaza kaldırdı. Ondan abdest almasını ve en yakın camiye gitmek üzere babasını uyandırmasını istedi. Çocuk en yakın caminin 3 kilometre uzaklıkta olduğunu söyledi. Namaz evde cemaatle kılınacaktı. Namazdan sonra misafir cebinden büyük bir meblağ çıkarıp ev sahibine verdi. Ona, eşine ve çocuğuna iyi davranmasını tavsiye edip şu hadisi hatırlattı.
Kim bir kötülüğe niyet edip de onu yapmazsa Allah ona bir sevap yazar. Tüccar dua ederken konuşulanları duyduğunu ve onları hoş gördüğünü söyledi. Allah'ın kendisi hakkındaki zorluğu kolaylığa çevirinceye kadar Allah'a itaatten ayrılmamasını tavsiye etti. Karı koca buna çok üzüldüler. Ondan özür dilediler. Ev sahibi tüccarla gidip arabanın tamirinde ona yardım etti. Sonra tüccar onlara veda etti. Her zaman olduğu gibi Allah'a hamd ederek evine döndü.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.